Tamam mı? Ee, sarılık için davarımıza, malımıza içiriyor ve hastalığa birebir geliyor. Bizler bilmiyoruz tabii ki dedelerimizden, atalarımızdan kalmış. Demire konmuyor. Demiri hemen pas tutuyor, deliyor demiri. Öyle bir su. Yani yarışlı su. Kullanılmıyor. Başka yere verilmiyor. Veremiyor kendini. Aynı burada bekletiyor. Nereden geliyor? Köylerden fek, e, çobanlar geliyor. Hastalık, böyle sarılık olanları duyanlar geliyor. Buradan alıp götürüyorlar, içiriyorlar. E, bunu banyo yaptırıyorlar hastalıklara. Böyle yani o şifaları var bunların. Deresinin yanından çıkıyor, Çömük deresinden çıkıyor. İşte dediğim gibi bu suyun e, her şeye şifası var.
E, peki tadı neye benziyor?
O yarı işte her şeye karşı maden suyu gibi insana yarı içti bu su. Tabii canım, yapılsa çok hoş olur. Yapılırsa tabii ki memnun oluruz yani.